Evet, herkese yeni videoda merhabalar. Şu an adanın güneyinde bulunan Baf'a geldik. Yaklaşık 2 saat sürdü gelmemiz Lefkoşa'dan. Ve gerçekten çok sıcak var Kıbrıs'ta şu an. Ama Baf deniz kenarında olduğu için eser, hava güzel yani. Hafta sonu hem iş için hem de gezmek için böyle kısa bir tatil yapalım dedik. Bugün günlerden cumartesi. Yarın bu gece kalıp yarın kaçacağız. Dedim neden çekmiyorum bu kısa tatili? Hem size adanın güneyini de merak eden çok insan var. Hem adanın güneyinden de birkaç kare yakalarım, hem bize de bir anı olur. Öyle şu an bir yere geldik deniz kenarında yemek yemeye. Biriyle buluşacağız. Evet, şu an otele geldik. Otelimiz böyle havuzu falan var. Arabaları park ettik buraya. Yemyeşil. Şimdi inecek merkeze. Baf'ın merkezine, orayı gezelim. Limanı keşfetmeye geldik. Gezerik şu an. Bakın kruz gemileri falan var. Dediğim gibi araba isterseniz ücretsiz otoparka bırakabilirsiniz veya arabanız yoksa da gezmek isterseniz ATV kiralayabilirsiniz. Otobüsleri var, hop on off'lar. Biz şu an limandayık. Limanı gezerik. Hava çok güzel ha. Lefkoşa'da yanıyorduk. Burası püfür püfür eser. Orada bir kale var. Gider yanına herhalde, onu da çekerim size. Şu an oturduk bir kafeye. Serin bir şeyler içelim. Yani çok kalabalık değil şu an bak. Zaten tatil sezonu da değil diye. Yerli halk var çok. Birkaç tane de turist gördük. Gelirseniz güzel bu liman kısmı. Birazdan kaleyi de gezecek. Ama dediğim gibi şu an Bir şeyler içerek. Ben bugün çok yorgunum. Konuşurken anlarsınız zaten. Ama yarına dinlenmiş bir şekilde devam edeceğim. Çünkü Lefkoşa'dan Baf'a gelmek 2 saatten de fazla vakit aldı. Geldik direkt bir iş için geldik zaten. Oraya gittik ve dinlenemedim yani. Otele eşya bırakıp hemen çıktık. Bir de çok sıcak. Yani şu an daha Mayıs'tayız değil. Mayıs'tayız. Ve Lefkoşa inanılmaz sıcak. Sıcak zaten sevmediğim bir şey. <laughs> Modifikasyon. Ama Baf'ın havası çok güzel. Eser böyle serin. Hatta otururken demin üşüyüp ceket aldım yani. Bilmem, şu an her şey çok güzel. Sınavım var benim yoga ile alakalı. Biraz ona çalışacağım bugün. Bugün yani relaxing yapacağız. Yarın da turistik gezi başlayacak Baf'ta. Ben daha önce geldim ama unuttum. Uzun zaman oldu gelmeyeli. En sonda havalimanına geldiydik Ersel'le ve dönüş için otobüs bulamayınca kalmak zorunda kaldık bir defada. Böyle insanlar denize falan girer, gezer. Herkes, şu an bir kadın geçer ve bütün erkekler ona baktı da dikkatim dağıldı. <laughs> Ersel dondurma aldı kendine. Bakın. Gitti kahve alsın diye dondurma aldı. Neyse.
Kıskanma, kıskanma.
<laughs> Bakın burada gemi sürerler küçük küçük çocuklar.
2 euro.
2 euroya. Aa. Alışmak için herhalde. Eğlencesine. Limanda böyle bir yer. Ocean Basket var. Bir sürü şey var daha. Yemek yiyebileceğiniz alanlar. Kaleye doğru yürürük biz. Bu da Baf'ın büyük kalesi. Çok büyüktür, inanamazsınız.
Çok koruyucu.
Elim kadar.
Neymiş Baf'ın Kalesi'nin hikayesi? 14. yüzyılın sonunda.
Limanda otururuz şu an. Liman değil, marinadayız. Kalenin hemen yanında. Kaleye girmek 2,5 euro kişi başı. Gelirseniz haberiniz olsun. Biz şu an tarihi hatta kim tarafından korunan ya o?
UNESCO.
<laughs> UNESCO tarafından korunan bir yer var. Oraya gidiyoruz. Alanda bir sürü yer var yani tarihi
Hemen bu arkamız işte.
Evet.
Yani bu arka tarafımızda işte mozaikler var. Sütunlar var. Fener Kulesi var. Gidip onları görecek.
Burada da yürüyüş yolu var. Ama bu yol nereye gider bilmediğimiz için.
İşte etrafından döner bu antik şehrin, ha, bu antik tarafın etrafından dönen bir yürüyüş yolu bu da.
Oo.
Ama şeye giremezsiniz. Bu yürüyüş yolunu takip ede içeri giremezsiniz o tarihi yerlere. Ama gezmek için güzel.
Evet, yürüyüş için yorgun değilseniz. Gidelim şimdi tarihi yerleri gezmeye.
Hadi let's go. Bazilikaymıştı bu.
Zamanında bazilikaydı. Şimdi görün. Demin çektiğim bazilikayı Araplar 600. yılda bu hale getirmişler. Yıkmışlar yani. Arap işgalinde olmuş. Harabe hale geldi. Giremedik bu tarihi yere şu an çünkü 7'de kapanırmış.
7'de kapanırmış.
Kadın dedi çok büyük yerdir, gezemeyeceksiniz. Yarın sabah gelin. Biz daha iyi olur bizim için de, dinlenmiş oluruz. Daha güzel anlatırız, daha güzel çekerik size. Şimdi bir turlayıyoruz bu deniz kenarını. Sonrası kısmet.
Evet.
Ama bu müze de ücretlidir.
4,5 euro.
4,5 euro ve bütün o gezilmesi gereken korunan yerler oradadır.
Evet.
Çok büyük bir alanmış zaten. Yarın çekeceğim gidince.
Yani 8 euroya hem o kaleyi hem bu tarafı gezebilirsiniz.
Evet. Toplam 8 euroya.
Aynen öyle.
Güzel ama şehir değil.
Bak güzel ya, şey gibi değil, Limassol kadar.
Şimdi aman bak orada ne var?
Ne var?
İguana.
Nerede iguana var ya?
İguanası kaçtı birinin. Demin bir iguana krizi yaşayıp geri geldik.
İki tane iguana varmış ya.
İki tane iguanası var adamın. Gezdirir sokakta.
Herhalde para alır fotoğraf çekenler.
Belki de ama
Ha, biz ödemedik.
ödemedik biz.
Kaçtık.
Ha, burada da kuşçuklar var bak.
Ha, bak demek böyle bir business var ya burada.
Ha, burada evet. <laughs> Burada böyle bir işletme var ha.
Ha.
Hayvanlar ve fotoğraf çekinebilirsiniz.
Gelin fotoğraf çekin hayvanlarla.
Bakın safari turu da var. Çünkü burada şeyler ünlüdür. Kanyonlar. Ersel'in heykelinin büyüğü var burada.
Vallahi aynısını.
Evde de Ersel'in var küçük. Burada da hediyelik eşya satarlar Kıbrıs'tan ilgili. Bunlar da Kıbrıs'a özgü. Bu pastella dediğimiz bir şeydir.
Susamlı şeyli.
Ha, güzeldir tadı, biraz serttir.
Pekmezli. Susamlı pekmezli.
Sonra ne var? Bakın baklava. Tabii ki de. Onlar da kendileri yapar zanneder. Lokum.
Baklava, lokum, helva.
<laughs> Helva, sucuk.
Sucuğu.
Çakıstı, zeytin, zeytinyağı.
Hemen hemen aynı şeyler yani. Evet, yeni günden herkese merhabalar.
Burada taş var.
Biz kahvaltı yapıp çıktık. Ve dün size bahsettiğim o tarihi yeri gezmeye geldik. Ve ortalık çok tenha şu an, hiç kimse yok. Rahat rahat gezeceğiz. Güneş de daha tam tepede değil. Sonraki plan, sonra bir tarihi yer daha var. Orayı da gezeceğiz.
Arabayı kilitledik mi ya?
Olmaz ki ensin. UNESCO tarafından korunan tarihi yerdeyiz şu an. Kalıntıları var tabii. Eskiden 4 adet villaymış burası. Şu anda da gezmeye giderik. Çok büyük bir alandır. Anlatmak istem biraz bir şey. Bir konusunda iyi değilim.
Tarih konusunda çok iyisin.
Değilim.
Yani işte antik Yunan ve Roma döneminden kalıntılar varmış burada. Tarih öncesi Orta Çağ'dan da kalıntılar var. 4 tane villa en iyi korunmuş durumda 4 tane villa bulmuşlar. O villalar işte büyük böyle mozaikleri olan herhalde vasıflı ailelere ait villalar. Gidip görelim.
2000 metrekareymiş bir tane villa.
House of Dionysos.
Dionysos evi.
Dionysos'un evi 2000 metrekare, bol bol ferah, deniz manzaralı,
<laughs> Manzara güzel ha burada.
mozaik desenli.
Zamanında iyi kalırlardı. Şimdi buraya gezmeye gidelim. Ama zaten belli çok büyük bir yer oldu. Mozaikler vardır. Demin anlattığımız. UNESCO da burayı korumaya aldı. Ve neden bizim Salamis harabelerimizi almadı?
Mozaikler var. Yani çünkü mozaiklerimizi korumadık.
Bakın. Burada tutayım. Okumak isterseniz SS alın. Bu da planı. Bayağı büyük. Evet, girelim evin içine.
O dönemin Roma valisinin şeyiymişti bu evi.
Tahta platformcuklar yaptılar. Rahat rahat yürüyebiliriz yani. Zaten bakın buradan geçin, orayı gezin, orayı gezin. Bir de o sütunların olduğu yere gidebilin.
Bu da mozaiklerden biri.
Biri çok güzel.
Telefonunuzu koymak için böyle de bir tutanak yapmışlar.
Burası poz alanıdır ve bakın, evet, bunu da düşünmüşler zamanında. <laughs> Bakın burada da mozaikler var. Ama çok iyi korundu ha bunlar. Bakın adamın evi ne kadar büyük. Gezin gezin bitmez.
1981'de. 1981'de
UNESCO şeyine girdi.
UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş bu alan.
Burada da su alabileceğiniz yerler var.
Vending machine.
Şimdi burayı gezecek.
Düşün ta Roma döneminde vending machine.
Sen.
İlk bu evi bulmuşlar. Mozaiklerini vesaire. Allah Siyemen'de yayın logosunu bulmuş.
Evet. Şimdi deniz fenerine doğru giderek.
Evet, bir dakika.
Kameramın şarjı bitti. Telefondan devam edelim. <laughs> Evet, şimdi de kral mezarlarını gezmeye geldik. Burada da giriş 2,5 euro. <laughs> Bakın mezarını adamın. Herhalde bunların içindedir.
Hı.
Çok ilginç. Ne kadar ilginç değil mi?
Hı. Çok fazla iş ya birini gömmek için bu.
<laughs> Başka bir mezar. Mağara gibi ya.
Herhangi bir bu. Burada deliği var.
Evet.
Gel bakalım.
Oradan çıkınca aydınlanırmışsın. Gelin aydınlanalım.
Ama çektin ona da video.
Neyi?
Oradan
Evet. En son kapattım ki düşüyordum. Wow, bu da ilginç. Gel bunu da gezelim.
düştü.
<laughs> Bunun değişik bir sistemi var.
Bazı taşlar. Bazı taşlar düşmüş.
Buraya bir mezar bu.
Öyle bir nerede? O da demek mağara.
Evet arkadaşlarım, şu anda da yolda geçerken fark ettik mağaraları. Onları gezmeye geldik. Gerçekten ilginç görünür. Arabamızı park ettik ileriye ve giriyoruz.
Yeri keşfedecek şimdi.
Hemen çekeyim size. Evet, bakın. Burada bir sürü mağaralar var. Ama Baf'ta şeyler de var bu arada. Kanyonlar. İşte yürüyüş filan severseniz ayırabilirsiniz. Bir günü de oraya su akar, böyle yürürsünüz. Kayaların arasından çok güzeldir.
Dağların üstünde de yapılacak şeyler var aslında.
Evet.
Köyler var, şeyler var. Biz kasabada kaldık bu sefer.
Wow.
Oo.
Bakın ne kadar büyük. Belli olur mu kamerada?
Tek buraları bir
Buradan da yukarı çıkılır.
çıkılıyor yani.
Ama burada başka bir oda var. Wow. Ne kadar değişik ya. Açılır da açılır içi.
Hı? Öyle bir oda var.
Bayağı büyük mağara yani. Değil mi?
Aynen.
Hop.
Diğeri de burası herhalde.
Ha.
Diğer şeyde.
Araziye çıkar. Yine burada da mozaikler var. Mağaraların olduğu yerdeyiz.
Bir mağara da burada var.
Giriyorsun. Oo, hadi girelim. Bir diğer mağara. Ama bu mağaralar ücretsiz olduğu için ve herkes girdiği için spreylerle boyadılar hep. Ersel bak ne kadar açılır içeriye. Aşağıda da yer var.
Oha,
Burada da bir oda var.
daha içeriye de girer.
Bayağı büyük ha.
Kedicik de var burada. Pis, pis, pis. Ne yapan buradasın? Ha? Ne yapan? Kaldım burada. Hadi gel yukarı çıkalım. Hadi gel. Burada başka bir oda. Kedinin odasıdır galiba. Ops. Ama bakın her yeri şey yaptılar, spreylediler. Hadi gel. Pis, pis, pis. Nereden geçmeye çalışırım video için.
Hadi geç geç.
Eğer serindi ve kayar yerler. Bakın kocaman bir yer daha. İnmeyi başardım. <laughs> Bak. Bu yanda da yani. İlginç. Mağaradan çıkar çıkmaz birinin evine.
Birinin evini bahçesinde öyle ayırmış.
<laughs>
Yanlışlıkla.
Adam tellen ayırmış.
Çünkü kesin arada bir gelen oldu yani.
Yani mağaranın kapısı direkt birinin evinin bahçesine çıkar.
Turist.
Biz de kaybolduk galiba. Bu da onun evidir. Çıktık. Beyaz ışığa doğru ilerliyoruz. Ve geldik Afrodit'in
Doğduğu kumsallara.
kumsallara.
Afrodit'in kayası diye geçer arkadaşlar burası.
Burası da çok ünlü bir yer. Gene Baf'ta. Bizim de son durağımız. Bakın denize giren insanlar da var. Bu da ünlü kayalar.
Döndürmeye çalışacağım kendini havada.
Evet, taş sektirmeyi öğreneceğim. Nasıl yassı?
Yassı yani, yassı olması lazım taşın gelmiş.
Bakın yazılar, isimleri.
Isıdıka.
Sıdıka da var. Türkleri de bulduk. Buraya da bir şeyler bağladılar.
Dilek ağacı.
Dilek ağacı. Bakın bu köprüden, bu alt geçitten geçip gelirsiniz. Alt geçitin ucunda da şey var. Kafe.
Dondurma.
Evet, şu anda Limasol'un marinasına geldik. Bir şeyler atıştıracağız ve artık eve döneceğiz. Limasol da çok güzel. Baf'a nazaran daha da kalabalık, daha da gençlerin olduğu, klapların, kafelerin olduğu bir yer.
Bugün de şey varmış ya, bot şovu varmış.
Evet.
Tekneler, yatlar burada bol bol.
Şansımıza durun size yatları çekin. Bak balıklara.
Siyah güzel.
Güzel siyah. Bu da Limasol'un marinası.
Bu varmış.
İsteyen var mı yat?
Bir parça.
Uygun bu ya. 27.000 euro.
27 bin euro bunu alabilirsiniz. <laughs> Bu da aynı galiba. Bu daha pahalı.
O 34 binden başlar.
Ha bak, girebilin içine ama ayakkabılarını çıkarman lazım. Gireceksin içine.
Çok güzel değil mi?
Wow.
Orada oturma yerciği var. Gezen. Sonra önde de
Bu da geniş aileler için. Kaç para bu?
Bu 95 bin euro.
95 bin euro.
Bu fena değil aslında.
Çok güzel ha bu. Bu olabilir.
Size'ı da fena değil.
Renkçiği güzel aslında. Bu da aynı. Motoruna bak.
Motora V6 engine'i varmış ya.
<laughs> Evet.
Bu da 82 bin.
Gelmişken gezdik şeyde.
Fiyatlara da bir bak.
Yatları da.
Artık evet, gezdik de yatları.
Evet. <laughs>
Hayal kurmak bedava arkadaşlar. Siz de bol bol kurun.
Girin içine oturun, oturabilirsiniz de.
Maserati de var burada.
Evet. Tabii ki yat şeyinde bir de lüks arabalar sergilenir.
Şimdi yattan inip şeye binmeyeceksiniz herhalde.
Gördüğünüz gibi hep kırmızı halılar var. <laughs>
Bunlar Bentley'ler var.
Yeşil zümre.
Limasol aslında işte böyle daha çok parası olup iş insanları vesaire bu taraflara kaçtılar. Özellikle Ruslar savaş sonrası bu tarafa kaçan çok var.
Var. Arkadaşlar bunlara bakın.
Riva Mare'ymiş.
Wow. İçi çok güzel görünür.
Detaylarına falan bak. Sen çok güzel gerçekten.
Evet, detayları harika. Bilmem kamerada ne kadar çıkar. Yanındaki de çok güzel.
Ahşap detaylar var. Geliyor galiba.
Limanda devam ederseniz daha da yürümeye restoranlar var, kafeler var. Burada Limasol'un arka sokakları. Çok güzel kafecikler var.
Restoranlar var.
Restoranlar.
Yani şeyde limanda böyle daha çok zincir restoranlar, kafeler falan var. Buraya gelirseniz böyle daha butik şeyde.
Daha butik.
Evet.
Buraya gelirseniz daha butik kafeler var.
Kafeler var.
Tavsiye ederim, buraya da gelin.
Güzel bir tane Cam diye bir kafe var.
Brunchçı.
Brunch severseniz böyle işte poached eggs, ne derler ona, sahanda yumurta yok.
Yok. Poş.
Poşe yumurta.
Ha.
Poşe yumurta işte.
Poşet <laughs> Evet, ben poşet diyordum.
Poşe yumurta. Evet.
<laughs>
Ekşi mayalı ekmeğin üzerine poşe yumurta, avokado var ya, öyle hipster işte tarzı kahvaltı.
Influenza işte.
Evet, onlardan çok güzel var, tavsiye ederim.
Evet arkadaşlarım, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir şeyler aktarabilmişiktir buralardan. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunları görmek beni mutlu eder. Bir de abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Haftaya Manchester'dayız. Muhtemelen artık oralardan vlog gelecek. Görüşmek üzere.